Sedef klavyeli, ikisi normal, ikisi de gitar burgu olacak şekilde dört adet dut tekne profesyonel bağlamamız çıktı. Sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar. Evet, e, bağlamaların siparişlerini n on bir nokta com üzerindeki mağazamızdan verebilirsiniz. Açıklama bölümünde detaylar yer alıyor. Bir de WhatsApp hattımızdan sipariş verebilirsiniz. Normal burgu olanın, e, bin yedi yüz elli lira fiyatı var. Gitar burgu olanında iki bin iki yüz elli lira fiyatı var. WhatsApp'tan verilen indirimlerde iki yüz elli lira birden silmiş olacağız. Yani indirim yapmış olacağız arkadaşlar. Normal burgu bin beş yüz, gitar burgu da iki bin liraya gelmiş olacak. Birazdan sayacağım hediyeler ve Türkiye içi kargo dahil olacak şekilde bu fırsatı kaçırmayın arkadaşlar. Bu aralar bence iki yüz elli liralık indirim çok çok güzel indirim e, diyoruz, hem de profesyonel bağlama için. Evet, bağlamaları sırasıyla sizlere tanıtacağız. Tanıtıma başlamadan önce bağlamaların ayrıntılı teknik özellik, resim, fiyat bilgileri için açıklama bölümüne bakabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp numaramız da yine orada yer alıyor. Evet, bağlamalarımızın yanında Türküler Ayaz'da bağlama metot kitapları hediye olarak gönderilecek. Bunu söyleyelim. En güzel yanı da şöyle suya darbelere dayanıklı, e, kalın bir kılıfında hediye olarak gönderilmesi bence gayet güzel, mantıklı. Yanında tabii ki de kendi markamız olan tellerden olacak. Piramit olacak, kalitelisi olacak mutlaka ve içerisinde on adet mızrabı da yer alacak. Türkiye içi de kargo dahil olarak yollayacağız. n on bir nokta com üzerinden sipariş verirseniz fiyat değişmiyor. Sadece WhatsApp'a özel iki yüz elli liralık indirimi yapacağız bu bağlamalarda. Evet. Ben şimdi sizlere, e, normal burgu olanı göstereceğim arkadaşlar. Aslında gitar burgu ve normal burguların bütün özellikleri tekne boylarına varana kadar hepsinin aynı, hiçbir değişiklik yok. Sadece bunda normal, diğerinde de gitar burgu olarak seslerini de dinlettireceğiz zaten. Normal burgu olanı göstereyim. Hepsinde tekne ağaçları. E, sadece bunu göstereceğim. Gitar kulaklarda da zaten, e, gitar burgu, e, kulak sistemini göstermem yeterli olacak. Hepsinin teknesi böyle dut ağacından yapılmış yaprak teknedir. kırk bir santim boyundadır. Kapaklarla dinlir. Kapak kenarları çizgili. Kapaklı ses çıkış yeri üst tarafta var. Arkada da var. Şöyle eşik altı görüyorsunuz arkadaşlar. Çalışır bir vaziyette amfiye taktığınızda kullanabileceğiniz bir vaziyette göndereceğiz sizlere. Hepsinde sap ağaçları şu şekilde akgürgen. Klavyeler gördüğünüz üzere sedef işlemeli klavye komple. Resimlerden de inceleyebilirsiniz. Burgularda pelesenk burgu tepesinde şöyle sedef noktaları yer alıyor. Evet. Diğerini, eşini e, ayrıyetten göstermeyeceğim. Ekranda göstergeler yer alacak. Dut bir, dut iki, işte e, normal burgu diye. E, o şekilde seçmiş olacaksınız arkadaşlar. Şimdi evet, e, normal burgu olacak şekilde bir numarayı çalıp sizlere dinlettirelim.
Bu bağlamalarımızı da gösterelim. Yani gitar burgu olanları, tekneleri normal burgu olanlarla birebir aynı, sap ağaçları aynı, klavye bölümleri sedef. E, gördüğünüz üzere burgular gitar burgu veya mandolin burgu olarak adlandırdığımız sistemden yaptırılmıştır. Daha önce bunlardan çok tanıttık arkadaşlar. Bunlar ömürlük burgulardır. Kolay kolay bir şey olmaz. Tepede de vida ayarları var. Schaller markadır dediğimiz gibi. E, bu vidalardan da işte akort yapma sıklığını, gevşekliğini ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Yani bir yere çarpmadığınız, çarklara zarar vermediğiniz süreçte ömürlük sistemdir. Hiçbir şekilde hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Evet, bunları da sırasıyla dinletelim. Ekranda göstergeler yer alacak. Diğerini ayrıyetten göstermeyeceğim. Birebir aynısı resimlerden inceleyebileceksiniz. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, dördünü de sırasıyla elimizden geldiği kadarıyla sizlere dinlettirmeye çalıştık. En az ikişer eser çaldık ki tonları iyi bir şekilde alın diye. Alıcılarına şimdiden hayırlı uğurlu olsun dediğimiz gibi WhatsApp'tan verilen bu güzel indirimi, iki yüz elli liralık indirimi kaçırmayın. Düşünenler varsa bize oradan ulaşsınlar. Herkese başarılar diyor, diliyoruz. Alıcılarına tekrardan hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarına ulaşabilir ve hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.